Madem para dedik, parayla devam edelim. Dünyanın en pahalı köpeğinin fiyatı ne olabilir acaba? Mesela yüz bin lira, iki yüz bin lira mı? Hadi diyelim ki beş yüz bin lira. Çok uzatmayalım, söyleyeyim. bir milyon euro. Alabay cinsi bir köpekten bahsediyoruz. İyi eğitimli bir koruma köpeğinin fiyatı üç buçuk milyon lirayı buluyor. Orta Asya'ya özgü bir tür alabay. Ama muhabirimiz İstanbul'da da buldu onu. İşte o servet değerindeki köpek.
Boyu yaklaşık iki metre, ağırlığı yüz kilo, fiyatı ise bir milyon euroyu buluyor. Alabay cinsi olan dünyanın en büyük kişisel koruma ve çoban köpeği görenleri hayrete düşürüyor. Şu anda yanımda dünyanın en büyük ve en güçlü koruma köpeği duruyor. Bir aslan kadar büyük. Ancak bu heybetli görünüşünün aksine ismi Fifi. Aslında bu ismin de hakkını veriyor çünkü çok uysal bir köpek, ancak sadece bu uysal. Öyle değil mi efendim?
Evet, kesinlikle. Fifi'yi görüp de sakın bir alabayın yanına gitmeyin. Fifi, Fifi tamamen kendine münhasır bir şahsiyet.
Peki uysal mı gerçekten?
Bakın bunu size şöyle göstereyim. Fifi'nin ağzına şu an elimi sokuyorum. Gördüğünüz gibi elim şu an ağzının içinde ve diliyle elimi dışarı itiyor.
Ama şu anda benim kalbim ağzımda atıyor desem yeri var. Ben herhalde korkudan asla dokunamam ona.
Yani e, aslında hiç korkulacak bir köpek değil.
Dünyanın en pahalı köpeklerinden değil mi alabay cinsi?
Evet, bir tane dünya şampiyonu gene yüz kilonun üzerinde, yaklaşık yüz yirmi kilo ağırlığında bir alabay bir milyon euroya satıldı.